Selam sevgili dostlarım. Bugün piramitlerle alakalı yakalamış olduğum ilginç detayları sizinle paylaşmak istiyorum. Bu detayları daha önce hiçbir yerde görmediğim için paylaşım değerinin yüksek olduğunu düşünerek bu videoyu çekme kararı aldım. Öncelikle bu videoyu çekmeme vesile olan konulardan bahsedeyim size. Ölümsüzlük üzerine araştırmalar yapan dünya liderlerini araştırırken birçok yerdeki nokta aslında bu Mısır piramitlerine doğru çıkıyordu. Yani beni birçok nokta ortak nokta olarak Mısır piramitlerine bağlıyordu. O yüzden Mısır piramitleri de bu doğrultuda anlatılması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Biraz da spoiler vermiş oldum ama mantıklı bir şekilde size açıklamasını yapacağım. Bu videoya gerekli ilgi gelmesi durumunda dünya liderlerinin ve günümüz para babalarının, milyarderlerin ölümsüzlük için yapmış olduğu işleri iki video şeklinde anlatmayı düşünüyorum. Bu video gerekli ilgi ve alakayı görürse bunun üzerinde video çekmeyi gerçekleştireceğim. İyi seyirler. Öncelikle arkadaşlar piramitlerin genel özelliklerinden bahsetmem gerekiyor. Çünkü mantıksal çerçevede bir teori aslında bu anlatacak oldukları. Piramitlerde teknolojik olarak radar, sonar gibi teknolojik cihazların çalışmadığını söylemek istiyorum. Bu cihazlar günümüz teknoloji ürünleri fakat o dönem için yapılmış piramitlerde bu cihazlar çalışmamakta. Tabii piramitleri genel olarak eski ilkel çağlarda yapılmış bir e, yapı olarak değerlendirsek de o günün şartlarında o günün teknolojisi farklıydı belki de. Bundan dolayı çeşitli önlem almak amaçlı yapılmış bir yapı olabilir. Bu yüzden günümüz teknoloji ürünlerinin özellikle radar, sonar gibi casusluk amaçlı bile kullanılabilecek ürünler Mısır piramitleri içerisinde çalışmamakta. İkinci nokta en önemli şeylerden bir tanesi kesik, yanık ve yara ve benzeri yaralar Mısır piramitleri içerisinde hızlı bir şekilde iyileşmekte. Üçüncü olarak tabanın yarısı ikiye bölündüğünde pi sayısı çıkmakta ama pi sayısının çıkması çok mucizevi bir olay mıdır? Ee, tabii hani şunu değerlendirebilirsiniz. Piramitlerin yapılış olduğu yılda pi sayısı teorisinin geçmediğini görüyoruz ve pi sayısının icadı döneminin çok çok öncesinde olduğu için mucizevi bir şey diyebilirsiniz. En son olarak da Büyük Piramit yani Giza Piramidi dünyanın kara kitlesinin merkezi konumunda. Şimdi piramitlerin böyle stratejik özellikleri var. Yani bu stratejik özellikleri belli amaçlar doğrultusunda olduğu söyleniyor. Bu amaçları teorisyenden teorisyene, bilim insanından bilim insanına değişmekte. Yapılış amacı, yapılış nedeni üzerine birçok şey söyleniyor ama aslında birçok şey bilinmiyor. Sebebini de söyleyeyim. Yapılış tarihi bile zannedilmektedir ifadesi bulunan bu yapı aslına bakılırsa ne net olarak yapılış tarihi belli olan bir yapı ne de yapılış amacı belli olan bir yapı. Şimdi arkadaşlar piramitlerin yapılış amaçlarında farklılıklar söz konusu. Örneğin Meksika'daki piramidin yapılış amacı bir anıt niteliğindeyken e, Mısır'daki piramitlerin yapılış amacı firavun mezarı olarak düşünülmekte ve bu şekilde kabul görmekte.
Bizim yakalamış olduğumuz detay bu piramitler içerisinde çeşitli detaylar söz konusu. Öncelikle o dönem için böyle bir yapı neden bir sadece mezar olarak yapılmakta ve neden bu kadar stratejik noktada? Yani olayımız aslında Giza piramidi. Yani Giza piramitinin dünyanın merkezi konumunda olması. Bu dünya dışı X bir varlığı dünya üzerinde yapılacak ilk araştırmada bakacak olduğu lokasyonlardan biridir aslında. Aynı şekilde herhangi bir araştırma söz konusu olacaksa bu stratejik değerlere sahip olan bir yer aslında araştırma söz konusu olduğunda ilk sırada yer alacağı için içerisindeki detaylar da ilk şekilde incelenecek. Şimdi piramitlerin stratejik özelliklerinden bahsetmiştik ve piramitlerin içerisindeki mucizeler de var. Yani radar cihazının çalışmamasından bahsettik, birçok konudan bahsettik. Bu piramidin bilinen özelliği. Şimdi bizim yakalamış olduğumuz detay da bu piramitlerin bu şekilde dünyanın demiş olduğumuz gibi kara kıtasının merkezinde olması. Bu büyük yapı neden sadece bir sıradan bir mezar olabilir mi sizce? Böyle büyük bir yapı içerisinde böyle e, enteresan şifreleme metotlarıyla bir sürü odanın olduğu bu yapı sıradan bir mezar olması mümkün değil. Burada aslında dirilmeyi bekleyen firavunların dirilmek için seçmiş oldukları, bulunmak için seçmiş oldukları stratejik bir yer. Neden? Yani şimdi şöyle bir varsayım var. Firavunların dünya malı dünyada kalır düşüncesine sahip olmadığını düşünüyorum. Veya aslında da yapılan şeyler de onu gösteriyor. Çünkü öteki dünyayı düşünerek yanında hazinesiyle gömülen firavunlar diye söz edilen şey de aslında dirilmeyi bekleyen firavunlar e, dirildikleri noktadan sonrasında zenginliklerine devam edebilmek adına öldükten sonra hazineleriyle birlikte gömülmektedirler. Bunun sebebi de tamamen diriltme gibi bir teknoloji bulunduğunda, diriltildiklerinde mezarlarında hazineleri olursa zengin bir hayata devam edebilirlerdi. Bunu düşünme sebepleri içerisinde üst akıllı görebilirsiniz, uzaylı teknolojileri görürsünüz ama bu videonun konusunun çok dışarıda çıkacağı için bu detaylara bu videoda için girmeyeceğim. Şimdi o dönemin teknolojisinden bahsedeyim. O dönemin teknolojisi günümüzde ilkel olarak düşünülmekte fakat o günün teknolojisiyle yapmış oldukları şeylerde mumyalama teknolojisini görüyoruz ve bu mumyalama da e, günümüze kadar mumyalanan firavunların sağlıklı bir şekilde geldiğini görüyoruz. Peki neden günümüze kadar böyle adeta bir dondurma gibi değil mi? Günümüzde sanki kendini donduran ve gelecekte diriltilmeyi bekleyen ünlü iş adamlarının yapmış olduğu işe çok benziyor değil mi? Kendini mumyalatıyor, herhangi bir şekilde dokularına zarar gelmiyor. Sanki banka hesapları olmadığı için yanında hazinesiyle birlikte gömülüyor. Vücuduna zarar gelmesini istemiyor ki sanki diriltme teknolojisi bulunduğunda diriltilmeyi bekleyen bir aday olarak görüyoruz. Yani sanki gelecekte bir gün bu teknolojinin çıkacağını yakın olarak görerek kendilerinde bulunabilecek en merkezi lokasyona yerleştirip günün birinde diriltme teknolojisine ulaşan insanoğlu tarafından diriltilmeyi bekleyen adaylar olarak değerlendirebiliriz. Ve bu detayı Birçok yerde göremezsiniz arkadaşlar. Türkiye olsun, dünyada olsun. E, bu noktada e, bizim bence çok güzel bir detay yakaladığımızı düşünüyorum. Günümüzle alakalı da videosunu çekeceğimi söyledim bu videonun ilgi çekmesi durumunda. Disney kendini dondurarak gelecekte bir gün diriltme teknolojisi çıktığında diriltilmek üzerine kendini dondurdu ve bunun için sıraya giren binlerce milyonerden bahsediyorum aynı zamanda. Günümüzde parası pula, paraya pula doymuş herkesin son amacı aslında ölümsüzlüğü bulmak ya da öldükten sonra bu dünya üzerine tekrardan diriltilmek üzerine hedefleri olduğunu görüyoruz. O dönemin en zengin insanları olan firavunların da orayı mezar yapma amaçları diriltilmeyi beklemek üzerine değerlendirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bu video gerekli ilgiyi görürse günümüzdeki milyonerlerin ve milyarderlerin bu iş için ne yaptıklarını anlatacağız. Tarihte Adolf Hitler, İskender gibi hükümdarların ölümsüzlük arama mücadelelerini ve bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi, bizi desteklemeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.